Cinayet dediğimiz şey her zaman büyük hesapların sonucu olmaz. Bazen öyle saçma nedenlerle gerçekleşir ki insan duyduğunda dona kalır. Bu muydu sebebi diye sorar kendine. Mesela yalnızca 155 dolar için. Evet, yanlış duymadınız. Antonio Barbeau ve onunla birlikte hareket eden genç bir yaşıtı henüz ergenliğe yeni adım atmışken akıl almaz bir olaya imza attılar. Ama videoya başlamadan önce bu tarz gerçek olayların karanlık perde arkasını siz de benim gibi merak ediyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Burası Amerika'nın Wisconsin eyaleti, Michigan Gölü kıyısında sessiz sakin bir kasaba. Nüfusu 50 bini dahi bulmuyor. Hafta sonu kaçamağı yapmak isteyenlerin tercih ettiği huzurlu bir yer. O kadar ki 1996'dan bu yana yalnızca iki tane ciddi suç vakası kayıtlara geçmiş durumda. Herkesin birbirini tanıdığı, suçun neredeyse yok sayıldığı bir kasaba. Ama 2012 yılının Eylül ayında bu huzur dolu kasaba bir anda huzursuzluğa gömülecekti. Barbara Alson emekli olduktan sonra hayatını belirli bir rutine oturtmuş, her sabah kızını ziyaret eden tatlı bir kadındı. Gidemediği zamanlarda mutlaka haber verir, mesaj bırakırdı. Ama 18 Eylül sabahı ne kapıya geldi ne de mesaj bıraktı. Ertesi gün hala ondan haber alamayınca kızı Judy'nin içini bir huzursuzluk kaplamıştı. Önce telefon etti, yanıt yoktu. Ardından doğruca evine gitti. Kapı açılmayınca garaj kapısından içeri girdi ve daha içeriye adımını atar atmaz bir tuhaflık olduğunu fark etmişti. Birkaç adım daha attı. Sonrası ise doğrudan polise giden bir telefondu. Olay yerine gelen ekipler içeride yaşananların izini bir bir ortaya çıkardı. Barbara'nın vücudunda ağır darp izleri vardı. Üzerine bir battaniye örtülmüştü ama asıl korkunç detay battaniyenin altındaydı. Görevliler battaniyeyi kaldırdığında orada sadece bir bedenle değil, kelimenin tam anlamıyla bir kabusla karşılaştılar. Otopsi raporu geldiğinde cinayetin çekiç ve balta gibi keskin ağır aletlerle işlendiği ortaya çıktı. Peki kimdi bu kadar öfkeyi, bu kadar acımasızlığı yaşlı ve çevresi tarafından sevilen bir kadına yönelten kişi? Barbara'nın hayatında dikkat çekecek bir mal varlığı yoktu. Kimseyle husumeti de yoktu. Hatta yaşlılara gönüllü olarak arabasıyla şoförlük yapan, çevresiyle güçlü bağlar kuran iyi kalpli, tatlı bir kadındı. Polis için işte burada tam olarak düğüm başlıyordu. Çünkü ortada mantıklı hiçbir sebep yoktu. Ama sonra devreye giren güvenlik kameraları her şeyi değiştirecekti. 18 Eylül'e ait görüntüler izlendiğinde dikkat çeken bir detay ortaya çıktı. Barbara'nın torunu Antonio.
o gün birkaç kez kamera kayıtlarında görülüyordu. Başta polis bu görüntülere çok da bir anlam yüklemedi ama tedbiri de elden bırakmadılar. Ertesi gün, yani 19 Eylül'de Antonio ve yanında sık sık görülen diğer genci okulda ziyaret etme kararı aldılar ve o an düğüm çözülmeye başladı. Okul dolabında yapılan aramada kan lekeleri taşıyan kıyafetler ve ayakkabılar bulundu. Hemen karakola götürüldü. Sorguda dedektifler onu rahatlatmak için önce kelepçelerini çıkardı. Amaç belliydi: konuşturmak. Kendini rahat hissetmesini sağladılar ve bu taktik işe de yaradı. İlk başta tabii ki her şeyi inkar etti. Sanki olandan bitenden habersizmiş gibi davranıyordu. Hatta Barbara'yı en son bir ay önce gördüğünü söyledi. Aslında dedektiflerin Antonio'dan şüphelenmesi için birçok da neden vardı. Sosyal hizmetlerden defalarca kaçmış, verilen psikolojik destekleri reddetmiş bir gençti. Kontrolsüz davranışları onun sadece zor bir çocuk değil, aynı zamanda tehlikeli birisi olabileceğini de gösteriyordu. O yüzden sorgunun rotasını hızla olay gününe çevirdiler. Ve o gün sorulduğunda Antonio'nun maskesi çatlamaya başladı. Yüzündeki ifade değişti, dudakları gerildi, bakışlarını kaçırıyordu. Korkusu gözlerinden okunuyordu. Dedektifler zaten o gün yaşananların detaylarına hakimdi. Onların istediği şey Antonio'nun kendi ağzıyla anlatmasıydı. Antonio o gün arkadaşının, yani Nathan'ın evinde olduğunu söyledi. Bütün günü onunla geçirdiğini, birlikte takıldıklarını iddia etti. Ama bu yalan tabii ki uzun sürmeyecekti. Çünkü Nathan'ın çoktan verdiği ifadeler Antonio'nun anlattıklarıyla zaten örtüşmüyordu. Sorgu derinleştikçe Antonio'nun geçmişi de yavaş yavaş dökülmeye başladı. Daha önce birkaç kez arkadaşının evine gizlice girip para çaldığı ortaya çıktı. Üstelik bunu tam 4 kez yapmıştı. Davranış bozukluğu tanısı almış ve bu yüzden sosyal bakım merkezinde gözetim altında tutulmuştu. Tüm bu bilgiler onun ne kadar istikrarsız ve tehlikeli biri olabildiğini zaten gözler önüne seriyordu. Ama asıl mesele Nathan'dı. Çünkü Nathan Antonio'nun geçmişindeki tüm detayları biliyordu. Yani aralarındaki bağ sadece çocukça bir arkadaşlıktan da ibaret değildi. Suç ortaklığı ihtimali ciddi şekilde masadaydı. Nathan da o sırada binanın başka bir sorgu odasındaydı ve tam o esnada annesi dışarıdaki camdan içeri bakıyordu. Oğlunun içeride olduğunu, bir şeylerin sakladığını hissediyordu ve sonunda dayanamadı. Polisten bir kağıt ve kalem istedi. Artık anlatmak istiyordu. Konuşarak değil, yazarak. Kağıdı önüne aldı ve satır satır her şey döküldü. Suçun nasıl planlandığını, o günü neler yaşandığını ve kimin ne yaptığını. Dedektifler kağıttaki satırları okuduğunda artık her şey netti. Bu çocukça bir hata değil, bilinçli bir şekilde planlanmış organize bir suçtu. O gün Antonio sosyal bakım merkezinden kaçmıştı. Gidecek yeri de yoktu. Nathan'ın evine sığındı. İki genç odanın bir köşesinde oturup plan yapmaya başladılar.
Antonio'nun aklında tek bir şey vardı: para bulabilmek. Hedefse belliydi: Büyükannesi Barbara. Ertesi gün için senaryo çoktan hazırdı. Nathan'ın annesine bir arkadaşımızı ziyarete gideceğiz dediler ve tabii kadıncağız da ne bilsin. Çocukları kendi elleriyle bıraktı. Plan Barbara'nın evine sessizce gidip para almaktı. Ama ne olur ne olmaz diye yanlarına birkaç çekiç ve balta da aldılar. Garaj kapısından girmeye çalıştıkları sırada Barbara onları fark etti. Antonio'yu tanıdığı için hiç tereddüt etmedi. İçeriye buyur etti. Ama bir yandan bir şeylerden şüphelenmiş olacak ki arkasını dönüp anneni arayayım mı dedi. İşte o an Antonio yanında bulundurduğu baltayı iki kez savurdu. Yaşlı kadın yere yığıldı. O an ne olduysa Antonio mide bulantısıyla banyoya gittiğini söylüyor. Geri döndüğünde ise Nathan'ın saldırmaya devam ettiğini iddia ediyor. Nathan ise korktum, yapmasaydım Antonio bana da zarar verirdi diyor. Ama otopsi raporu başka bir şey söylüyordu. 27 darbe. Üstelik bu darbeler iki farklı aletle ve neredeyse eşit şekilde dağılmıştı. Olaydan sonra ne yapacaklarını bilemeden saatlerce evde oturmuşlar. Cesedi bagaja koyup gölete atmak istemişler ama taşıyamayacaklarını anlamışlar. Sonra Barbara'nın bedenini garaja sürüklemişler ve üzerine bir battaniye atmışlar. Sonra da çaldıkları eşyaları bir bowling salonunun otoparkına bıraktılar. Amaçları bu olayın basit bir hırsızlık gibi görünmesini sağlamaktı. Belki birileri o eşyaları alır, suç onların üzerine kalır diye düşündüler. Her iki çocuk da yetişkin gibi yargılandı. Nathan 45 yaşına geldiğinde şartlı tahliye talebinde bulunabilecek şekilde ömür boyu hapis cezası aldı. Antonio ise karar daha ağırdı. Şartlı tahliye şansı 50 yaşında olacaktı. Ama o günü görebilecek mi? Bunu zaman gösterecek tabii ki. Karar açıklandığında mahkeme salonunda derin bir sessizlik vardı. Sonra gözyaşları döküldü. Hatta Nathan'ın teyzesi Nathan'ın gelişim geriliği yaşadığını, aslında akıl yaşının 10 olduğunu söyleyerek cezasını hafifletmeye çalıştı. Ama hakim zaten hiçbirini ciddiye almıyordu. Hakimin cümleleri sertti ve netti. Şunu demişti: 24 yıllık meslek hayatımda böylesine karanlık, böylesine acımasız bir olayla karşılaşmadım. Yanından bile geçmedim. Bugünlük de bu kadar olsun. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi bu tarz hikayelerin devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki dosyada görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.